Yani şimdi yerinizi değiştirecek kadar küssünüz.
Evet, öyle.
Afra, benimle oturmak ister misin? Ben çok isterim.
Olur.
Günaydın.
Günaydın. Dün o kadar aradım seni.
Kulüpte bir sürü olay oldu. Sonra anlatırım sana, tamam?
Buyurun hocam. Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Oturabilirsiniz. Evet çocuklar. Mahmut Bey bugün ve yarın bizimle olacak. Kendisi bakanlık tarafından okulumuzu teftiş için gönderilen müfettişimiz.
Merhaba çocuklar.
Ha babamı hiç izledin mi?
Herhalde.
İşte oradaki Mahmut Hoca.
Hocam 12A sınıfı bol atraksiyonlu ve hararetli bir sınıf olmasına rağmen not ortalaması yüksek ve çalışkan bir sınıftır.
Bakalım dediğiniz kadar varlar mı? Hep birlikte izleyip göreceğiz Filiz Hocam.
Ha, bak dinle şimdi İstanbul'un fethi geliyor.
Cevap ver bakalım.
Sana diyor.
Kalksın hadi.
Ben mi?
Evet. İstanbul'un fethi ne zaman?
Vallahi bildim.
Neyi bildin?
Soruyu.
Yo. Cevap vermedin.
Ona vermedim zaten. Soruyu bildiğimi söyledim Ömer.
Anlamadım.
İşte ben de anlamadım. Konu nereye gidiyor?
Oğulcan, soruya cevap veremiyorsan otur. Boş yere laf kalabalığı yapma.
Yok hocam o kadar değil. 1453 onu biliyorum. Ne oldu? Yanlış mı söyledim?
Bu bir espriydi oğlum. Artık bu soruyu da bilmemen ayıp olurdu zaten. Ayrıca müfettişlerin İstanbul'un fethi sorusu klişesini geçin artık. Eskimedi mi bu?
Sana bir şey diyeyim mi? Ben sevdim hocayı. Ya. Esprili falan böyle.
Bir matematik dehası öğrencimiz de varmış bu sınıfta. Amerika bursu kazanmış. Kimdir o, görebilir miyim?
Bizden bahsediyor, kalk.
Ya hocam deha kısmı tartışılır da ben kazandım.
Tebrikler. Çok zor bir iş başarmışsın.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
İtalya bursunun da kıyısından dönen bir arkadaşımız var hocam.
Ya, kimdir o?
Teoride Asiye, pratikte Aybike arkadaşımız.
Sen o sesini bir keser misin lütfen? Gerizekalı arkadaşımız.
Ne diyorsun be sen? Sensin o.
Çocuklar, kendi aramızda konuşmayalım.
Ne demek istediğini anlamadım oğlum.
Hocam bence konuyu değiştirelim. Arkadaşımız sadece gereksiz bir espri yaptı, o kadar.
Peki, değiştirelim bakalım.
Aramızda sıkılanlar var zaten.
Doruk.
Hocam.
Sen hangi konuda iyisin bakalım delikanlı? Dışarı bakıp hayal kurmakta mı?
Yok hocam. Ben hayalin kurulması üzerine değil de kırılması üzerine uzmanım. Benimkiler hep kırılır.
Ya Asiye sıkma canını, anlayacak hatasını merak etme.
Hocam bana da soracak mısınız hangi konuda iyi olduğumu?
Ya oğlum sen gevezelikte bir dünya markasısın ya. Bizim gidip de bunu herhangi birine sormamıza ihtiyaç var mı sence?
Aşk olsun ya. Çok kırıcı oluyorsun bazen.
E oğlum doğruya doğru biz de biliyorsun. Her zaman böyle, orası değişmez.
Neyde iyisin peki sen oğlum? Kimya, fizik?
Ha yok onlar bende yok yani bizde yok tam olarak ama bu ikisinde onlar. Yani bu ikisine eklendi. Şimdi şöyle ben sahnede çok iyiyimdir. Bir yıldız tozu var bende. Daha önce de söylemiştim bunu, siz yoktunuz. O taraftan bakınca böyle bir halka gözüküyor mu? Şu şekilde.
Çocuklar, Ataman Koleji'nde sanatın, sporun ve sosyal hayatın önemini anlatan kısa videolar çekeceksiniz. Ödev konusu anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Gruptaki herkesin faal olmasını istiyorum. Müfettiş Bey'le birlikte izleyip değerlendireceğiz.
Ne zaman teslim ediyorduk hocam?
Yarın Berk'ciğim.
Yarın.
Çocuklar ödevlerinizi izlemeyi sabırsızlıkla bekliyorum.
Kalkın.
Diğer sınıflara da gitmem lazım. İyi dersler hocam.
Teşekkürler hocam.
İçeride hoca varken ayağa kalkılmaz, otur.
Müfettiş gidiyor, kalkmamız lazım.
Hocam ben Ömer'le olmak istemiyorum. Yeter, gına geldi.
Biz bayılıyoruz sanki.
Gruplar değişmeyecek çocuklar, aynı kalacak. Çekimlerinizi de cep telefonlarınızla yapabilirsiniz. Ama lütfen özgün olun. Bana internetten kopyaladığınız görüntüleri falan getirmeyin sakın.
Araklamayın diyorsunuz yani hocam. Anlaşıldı.
O bizim değil be oğlum, Aybüke'nin işi.
Sen ne diyorsun be sabahtan beri boş boş konuşuyorsun, laf çarpıp duruyorsun.
Yalan mı be kızım? Çalmadım ben senin kağıtlarını ha sen de.
O sesini kes. O sesini kes. Sen kimsin bana ne diyorsun be? Sen kimsin bana herkesin içinde ne diyorsun?
Aybike, seni son kez uyarıyorum. Sınıfta bir öğretmen var, farkında mısın? Hareketlerine dikkat et.
O zaman söyleyin bir daha benimle muhatap falan olmasın. Sen de mi hırsız olduğumu düşünüyorsun? Yaptığım akılsızlık mıydı, hırsızlık mıydı Asiye?
Aybike, bence şu an bunu konuşmanın zamanı değil.
Hırsız olduğumu mu düşünüyorsun? Söyle içinde kalmasın.
Aybike, ya benim suçum falan yok ya. Kendi kendine triplere giriyorsun, yeter artık.
Aybike, derhal yerine geç. Derhal.
Ya siz nasıl bir sınıf oldunuz böyle? Kavga etmeden bir gününüz geçmiyor. Yeter artık, bir kendinize gelin ya.
O ne ya?
Ne bileyim.
Burada da var.
Oy çok tatlı ya, değil mi? Aşırı tatlı. Ben de sarılmadan yapamıyorum artık. Hı. Güzelim benim. Okulda da kendini yalnız hissetme istedim ha.
Ne diyorsun oğlum sen?
Geceleri sarılıp yatıyormuşsun ya. Sevgilini anlatıyordun hani.
Hayır Doruk böyle bir şey anlatmadı bana.
Ya o tarz bir şeyler işte. Yok başucunda yatıyormuş, yok bambaşka bir şeymiş. Kendi kulaklarımla duydum Asiye. Sevgilini kollamaya çalışma lütfen. Ama pardon bir dakika, bir dakika pardon. Sana güvenmeyen sevgilin demeliydim değil mi?
Sen yazdın.
Evet. Evet ben yazdım. Test ettim ilişkinizi işte oğlum. Ama maalesef sınıfta kaldınız gençler.
Sen kendini kim zannediyorsun da benim ilişkimi test ediyorsun? Ha? Geri zekalı.
Doruk tamam.
Tamam Doruk, bulaşma, boş ver. Derdin ne oğlum senin benimle? Anlatsana bir bana.
Derdim mi ne? Benim derdim sensin Doruk. Komple sen ve senle ilgili her şey.
Berk tamam. Kendine gel.
Kendimdeyim ben Süsen. Sadece Doruk'a hak ettiğini yaşatmak istiyorum. Yaşatacağım da.
İyice kafayı yedi. Kime sataşacağını da şaşırdı.
Ya Süsen, sen arkadaşsın, bir şey mi söylesen, bir konuşsan falan, bu ne?
Şu an beni dinleyeceğini hiç zannetmiyorum. Doruk hala çok kızgın.
Seni nasıl takıntı etmiş böyle ya?
Hakikaten ya. Artık ben de tutuluyorum ha buna. Ya baksanıza şuna. Bizi dinliyor. Asiye'nin yazısını taklit ediyor. Notunu alıyor. Benim önüme çıkarıyor. Ya akıllı mantıklı insanın yapacağı hareketler mi bunlar? Ruh hastası manyak.
Sen de bana inanacağın yerde Berk'in oyununa geldin. O kısmı ne yapacağız Doruk?